Bugün kuzenimle vs atıyorum. Hem de baklavasına. O yenerse ben baklava alacağım. Ben yenersem size Royal Pass. Tek yapman gereken abone olup yorumlara ID'ni bırakmak. Şöyle bir. Oo, pompalı çekmiş. E biz sohbet ediyorduk. Hadi canım. Ay, o neydi? Lan. Ayaklarından vuruyorum. <laughs> Anlayamadı. Lan! Bak hareketi kes. Buna like gelir. 25'e 15 bitti. PUBG Mobile Next Star Temmuz içerik challenge'ı burada. Heyecan verici görevler, muhteşem ödüller. Herkes için bir şeyler var. Aşağıdaki gibi aratıp kaydolabilirsin.